Ne kadar kötü koltuklar ya. İnsanlar ne kadar zevksiz.
Bence de.
Canan bana önemli bir kargo gelecek, odama gönderirsin.
Tabii Handan.
Ne bekliyor?
Bilmiyorum ki. Gelince görürüz.
Efendim Sunacığım?
Benim moralim çok bozuk Burcu ya. Nejat bana çok kötü davrandı. Neler söyledi bir bilsen.
E yani.
Yani mi? Çok kötü hissediyorum kızım kendimi.
Dur bir dakika dur. Neredesin sen?
Hayri'nin arabasındayım. Kayra'yı okula bıraktım. Ya artık Kayra'sız eve girmem yasak. O yüzden öyle gidiyorum.
Şöyle düşün. Yani bak Kayra ile tek başına okula gitmene izin vermişler. Demek ki yeniden güvenmeye başladılar sana. Sen biraz abartıyor musun acaba?
Ay abartmıyorum. Ne abartacağım? Öyle bir konuştu ki benimle yani ne yapacağımı şaşırdım. Ben doğru düzgün ifade edemiyorum bu adama kendimi.
Bunun nedenini ikimiz de biliyoruz canım.
Çok kızgın bana ya. Şirkette mi şimdi?
Yok, gelmedi daha, gelir birazdan.
Burcu vallahi sinirlerim nasıl bozuk biliyor musun? Tavırlarını bir görecektin bana. Yemin ediyorum gelip şimdi dağıtırım orayı yani.
Ha, geleceğim buraya köpürteceksin adamı yine. Değil mi? İnadını inadına yapıyormuş gibi.
Doğru diyorsun. Zaten şirkete gelmemi de yasakladı beyefendi. Çok meraklıydım çünkü ben onun şirketine.
Suna, hiçbir şey yapma. Sal biraz adamı ya, sal. Gitme üzerine.
Gitmeyeceğim zaten canım bundan sonra. Bana ne?
Gitme. Öpüyorum.
Baba.
Kızım bu ne? Kimin arabası bu? Yoksa o Nejat denen herifin arabası mı bu?
Kayra'yı okula bıraktım o yüzden ben de araba. Vallahi düşündüğün gibi bir şey yok baba ya.
Hiç mi utanmıyorsun kızım? Bir daha bu arabayla gelme buraya.
İstersen hiç gelmeyeyim baba.
Keyfin bilir.
Suna, Suna dur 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 dur. Dur dur. Ne oldu? Ben gidiyorum abla. Kimse sevmiyor beni.
Ya Suna bir gaza gelme. Babam bilmiyor musun? İki parlar sonra söner yani.
Bir daha eve hiç gelmeyeyim dedim. Keyfin bilir dedi abla.
Aa, ama sen de öyle söze öyle cevap. Suna kusura bakma ya. Adamın damarına basmışsın ya.
Aynen suç bende zaten.
Ya bir dur. Bence senin sinirlerin bozulmuş birazcık. Gel eve gidelim, ben sana bir kahve yapayım, kendine gel, olur mu? Ben anlamadım zaten, geldin mi gidiyor musun anlamadım hiçbir şey ya.
Geldim şimdi de gidiyorum. Zaten bir sürü işim vardı, oyalanmayayım tamam.
Bana bak, erken gel olur mu akşam?
Tamam.
Arkadaşlar günaydın.
Günaydın Nejat Bey.
Günaydın Nejat Bey. Ayşe var mı bugün önemli bir şey?
Bugün yok Nejat Bey.
Nejat,
Günaydın.
Günaydın.
iyi misin?
Özür dilerim gerçekten.
Hande, dün gece benim de istemediğim bir şeye şahit oldunuz. Kimse kimseden özür dilemiyor. Dün geceyi unutup kaldığımız yerden devam ediyoruz. Anlaştık?
Anlaştık.
Güzel. Bana üzülüp de siyah giymenize gerek yoktu.
Efendim?
Aylin Serkan ben. Affedersin, rahatsız ediyorum. Müsaitsen konuşabilir miyiz biraz? Neredeysen yanına geleyim.
Ee, bir şey mi oldu? Pek sosyalleşecek havamda değilim şu anda.
Biliyorum, dün geceden haberim var.
Var mı? Ne güzel.
Bak bir beş on dakika konuşabilirsek çok iyi olur. Nejat'la ilgili. Tabii ki aramızda kalacak.
İyi tamam. Konum atayım gel.
Rafet abi. Şu imzalama işlerinde biraz daha mı dikkatli olsan?
Niye lan?
Hani geçen sefer olanlar yüzünden diyorum. Başın yine belaya girmesin.
Maşallah insanın hevesini kaçırmada üstüne yok tonton. İçime kurt düşürdün şimdi. İyi mi oldu böyle? Bir avukata danışmak lazım. Ekrem amca değil mi? Aferin lan, iyi aklına geldi. Kolay gelsin Ekrem amca.
Oo, sağ ol Rafet, hoş geldin.
Ya ben sana bir şey danışacağım ama hukuki bir mevzu.
Danış bakalım.
Önce al şu parayı.
Ne bu?
Heh, parayı aldın. Artık resmen avukatımsın. Aramızda avukat müvekkil gizliliği var ona göre.
Ha öyle mi?
Şu sözleşmeye bir baksana, sakat bir durum var.
Hayrola Ekrem?
Yok baba.
Ne o Ekrem?
Ya Rafet kahveyi kiralamak için filmcilerle sözleşme imzalamış da. Bu da o sözleşme.
Oldu mu şimdi Ekrem amca? Nerede kaldı avukat müvekkil gizliliği?
Rafet oğlum sen benim başıma bela mısın? Oğlum sen senin olmayan mülkü nasıl kiralarsın? Hala akıllanmadın mı? Ver bakayım şunu Ekrem. Bu şirket şu şeyin şirketi mi bu? Nejat denen herifin şirketi mi bu?
Evet babacığım. Yalnız ben bir şekilde kapora da almış bulundum.
Bak bak söylediği lafa bak. Bir de kapora almış. Ya inanamıyorum ya. Ya şu herif için çocuklarım beni eziyorlar. Bana yalan söylüyorlar. Yetti artık be, yetti.
Ben o bir lirayı alabilir miyim Ekrem amca?
Oh! Ne güzel kafamızı dinliyoruz.
Hoş geldin.
Nereden buldun burayı?
Öyle gidiyordum, gördüm. Çok severim atları.
Ne oldu anlat bakayım. Bir şey olmuş. Nejat öyle, sen böyle.
Tartıştık işte.
Yapma ya, gerçekten biz hiç anlamadık onu. Bak aranızda tekrar bir şey başlıyor gibiydi. Belliydi zaten. Ama Nejat yine kötü oldu.
Hı hı.
Dün senden sonra gördüm onu. Çok sinirliydi ve onu uzun zamandır böyle görmemiştim Aylin.
Benimle ilgili bir şey söyledi mi?
Bir söylemesine gerek yok ki, her şey çok açık. Üniversite zamanınızı bilmiyorum. Aşık olmuşsunuz, çocuk yapmışsınız. Her şey çok hızlı gelişmiş.
Hı hı.
Biz Nejat'la çocukluk arkadaşıyız. Tanıştığımızda Kayra kadardık. Senden sonra yollarımız bir daha kesişti. Neler yaşadığını, nasıl acı çektiğini iyi hatırlıyorum.
Çok mu acı çekti benden sonra?
Çok. Bir yanında da sadece böyle birkaç kişi vardı. O durumdayken Kayra için tutundu hayatı. Kızı için tekrar ayağa kalkmaya karar verdi. Ve senden ricam, eğer tekrar bir ilişkiye başlayacak gibi olursanız lütfen çok dikkatli ol. Nejat için, Kayra için en doğrusu neyse onu yap lütfen. Ya bir daha hayatlarından çıkıp gideceksen onları başka bir seçeneğe alıştırma. Lütfen. Bunu yapabilir misin? Sağ ol.
Burcu'yla arkadaş mı oldunuz?
<laughs> Evet, çok tatlı kız.
Öyledir.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Nejat Bey'in odasını arıyorum ama.
Hemen karşı taraf.
Ha şurası mı?
Evet.
Sağ ol.
Beyefendi, beyefendi ne yapıyorsunuz? Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Şevket Bey.
Nejat Bey çok özür dilerim.
Tamam tamam Ayşe, sorun yok. Sen gidebilirsin. Buyurun Şevket Bey.
Vallahi buyuracak bir durum yok Nejat Bey. Yani özellikle mi yapıyorsunuz?
Anlamadım.
Ben de anlamadım bu neyin ısrarı. Bu sözleşme nedir? Madem kahveyi kiralamak istiyorsunuz o zaman gelip benimle konuşacaksınız. Ayrıca bizim kahvemiz kiralık falan değil. Kızım sizin yüzünüzden beni ezip geçti, yetmedi mi?
Bir saniye, Suna sizden izin almadı mı?
Hayır, asla.
Gerçekten bilmiyordum, kusura bakmayın.
İyi, şimdi öğrenmiş oldunuz işte. Kızım bakıcılık falan yapmayacak. Bu kadar.
Şevket Bey, konuşmayı bu şekilde bitirmek benim hiç içime sinmedi. Dediğim gibi kızınız sizden izin aldığını söyledi bana. Benim size anlatmak istediğim şeyler de var. Mümkünse sakin bir yere gidip konuşalım. Lütfen kırmayın beni.
İyi tamam, gidelim bakalım.
Hande Hanım'ın bir kargosu vardı.
Tabii alayım ben.
Şuraya bir imza.
Teşekkür ederim. Canan! Hande Hanım'a gelmiş, yıllık yazıyor üzerinde. Allah Allah. Aa, Nejat Bey'in okulu hem de mezun olduğu sene. Acaba on sene önce Nejat Bey nasıldı? Açalım mı ne dersin? Hem bak yıllık da Aylin de vardır kesin.
Ayşe? Ne alaka?
Aynı okuldan mezunlar diye biliyorum ben.
Ay boş verin canım, hiç gerek yok. İnsanların özel hayatı. Hem sonra Hande Hanım öğrenirse sizin yüzünüzden fırça yemeyeyim ben.
Boşver.
Böyle böyle adım atacaksın.
Bizim adımlarımız öyle değil. Her dans farklı. Siz dans etmeyecek misiniz? Size diyorum, sar mısınız?
Oyun yapıyorlar.
<laughs> Önce sen güldün. Hayır, sen güldün. Bu ne şimdi?
Tıp oynuyorlar. Konuşan kaybediyor.
Tıp mı? Tıp oynuyoruz, hiç duymadın mı?
Kerem amcanın annesi konuşmasın diye tıp oynatıyor ona.
Ben kazanırsam bana para veriyor.
Konuşmadığı için rüşvet alıyor.
<laughs> Ben de oynamak istiyorum. Kızlar çok konuşuyor, beceremezler. Yok ya, senden iyi oynarım. Bir, iki, üç, tıp.